Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Aslı Çulha. Bugün sizlerle ikinci ünitemiz olan DNA ve genetik kod konusunu sorular üzerinden açıklamaya çalışacağız. Bir genel tekrar yapacağız. İlk sorumuz, bir sınıftaki öğrenciler bilimsel bir dergide yer alan aşağıdaki metni incelemişlerdir. Hayvanlarda sürü halinde yaşamanın en büyük avantajlarından biri tehlikelere karşı daha fazla korunma sağlamasıdır. Sürü halinde yaşayan hayvanlar kendilerine özgü uyarı şekliyle hem tehlike anında birbirlerini uyarır hem de tehlikeye birlikte karşı koyarlar. Bu da canlıların hayatta kalma şansını arttırır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metindeki sürü oluşturma ile ilgili sağlanan faydaya benzerlik göstermez? Sevgili arkadaşlarım, korunmaya yönelik bir adaptasyondan bahsediyor yukarıdaki metinde. Dolayısıyla bununla ilgili olmayan seçeneğimiz doğru cevabımız olacak. A. Aralarında geniş bir mesafe bırakarak uçan sığırcıklar bir doğan gördüklerinde aralarındaki boşlukları kapatırlar. Böylelikle avcı konumundaki doğan sürünün ortasına dalmakta zorlanır. Yani bir tehlike anlarında korumadan bahsetmiş. Misk sığırları saldırganla karşılaştıklarında kaçmak yerine kendilerine güvenlik çemberi oluştururlar. Yavrular bu dairenin merkezindedir ve annelerinin uzun kıllarının altında saklanırlar. Yine tehlikelere karşı bir korunma söz konusu. Köpek balıkları yunus yavrularına yaklaştıklarında iki yetişkin yunus gruptan ayrılarak köpek balığının dikkatini kendi üzerlerine çeker ve diğer grup elemanları köpek balığının çevresini sararak darbeler indirmeye başlar. Yine bakınız, grup elemanları bir grup çalışması var. Burada da yine benzer bir durum söz konusu. Pelikanlar balık avlamaya daima sürü halinde giderler. Uygun bir koy seçtiklerinde ise sahile karşı yarım daire oluştururlar ve daireyi daraltırlar. Böylelikle dairenin içine giren tüm balıkları yakalarlar. Sevgili arkadaşlarım, bu seçenekte beslenmeye karşı oluşturulmuş bir durumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla cevabımız D olmalıydı diyoruz. Bir sonraki sorumuz sevgili arkadaşlarım, çaprazlama sorusu. Aşağıdaki tabloda bezelye bitkisinin bazı karakterlerine ait özellikler verilmiştir. Çekinik özelliklerimiz yeşil tohum rengi, sarı meyve rengi, kısa gövde uzunluğu. Baskın karakterlerimiz tohum rengi, sarı tohum rengi, yeşil meyve rengi ve uzun gövde uzunluğu bir baskın özellik. Bezelyelerle ilgili yapılan çaprazlamaların hangilerinde oluşan bezelyelerin fenotipinde çekinik özellik görülebilir? Sevgili arkadaşlarım, bir özelliğin fenotipte, çekinik bir özelliğin fenotipte görülebilmesinin tek koşulu homozigot olması durumudur. Öncelikle sorumuzda tek tek çaprazlamaları yapmamız gerekiyor. Heterozigot sarı tohumlu bezelye. Hemen heterozigot sarı tohumlu, tohum rengi baskınsa Yine heterozigot tohumluyla çaprazladık. Bakınız burada %25 olasılıkla çekinik fenotipte özellik görüldü. Homozigot uzun gövdeli ile, homozigot uzun gövdeli diyorsa sevgili arkadaşlarım başka bir harfle ifade edeyim. Homozigot kısa gövdeli, kısa gövde zaten çekinikti. Kesinlikle ama kesinlikle homozigot olmalıydı. Evet, bu durumda sevgili arkadaşlarım çaprazlamamız tamamlandığında %100 melez bezelyeler elde edilir. Çekinik bir özellik karşımıza çıkmaz. Bir diğerinde ne diyor? Homozigot sarı meyveli. Hemen sarı meyveliye baktık. Sarı meyveli çekinik özellik. Onu da M harfiyle gösterelim. O zaman ile heterozigot yeşil meyveli. Heterozigot yeşil meyveli olduğuna göre biri büyük, biri küçük yapılacak. Çaprazlama yapıldığında sevgili arkadaşlarım %50 olasılıkla çekinik gen fenotipte görülecektir. O zaman cevabımız 1 ve 3. Geldik bir sonraki sorumuza. Diyor ki baskın alel bir karakterin oluşmasında etkisini her zaman fenotipte gösteren alellere denir. Çekinik alel genotipte baskın bir alelle bulunduğunda fenotipte etkisini göstermeyenlere denir. Yani homozigot olmalıdır çekinik bir genin ortaya çıkabilmesi için. Bezelyelerde bazı karakterlere ait özelliklerin çaprazlanması ve oluşan F1 dölünün özellikleri aşağıda verilmiştir. Karakterlere ait özelliklerin baskınlık ve çekiniklik durumunu önceden bilmeyen bir öğrenci sadece bu çaprazlamalar ve F1 dölününe bakarak hangi özellikten sorumlu alelin kesinlikle çekinik olduğunu söyleyebilir diyor. Şimdi bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Düz tohum, buruşuk tohum. Ne olduklarını bilmiyoruz. Dolayısıyla düz tohum ortaya çıkmış. Eğer düz tohum çekinik bir gense şöyle düşünelim. Örnek veriyorum. Burada çıkacaksa burası melez bir gendir. Düz tohum geni böylelikle çıkılabilir ama kesin bir yargıya ulaşamayız. Çünkü melez olması durumunda da, yani düz tohum baskınsa da benzer bir durum ortaya çıkacaktır diyoruz. Geldik ikincisine, uzun boy ve uzun boydan, bakın aynı iki özellikten aynı özellikle çıkmış. Dolayısıyla yine buradan da bir sonuca varamayız. İki aynı özellikten farklı özellikte bir canlı ortaya çıkmış. Bakınız, fark kendilerinde kendi fenotiplerine görünmeyip başka diğer bir fenotipte ortaya çıkıyorsa olmadığına göre çaprazlamalarımızda demek ki yanda çiçek melez durumdaydı ki bunlarda görünmeyen, bunların fenotipinde görünmeyen başka bir özellik F1 dölünde ortaya çıktı. Dolayısıyla her ikisi aynı özelliğe sahip olmalarına rağmen farklı bir özellik ortaya çıkmışsa o zaman uçta çiçek özelliği kesinlikle çekinik olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki durumda ikisi de uzun boylu ama ikisinin melez olması durumunda eğer farklı bir özellik ortaya çıksaydı o zaman diyebilirdik. Dolayısıyla uçta çiçek durumu kesinlikle çekinik. Burada da benzer bir durum var arkadaşlarım. Birinden biri saf döl olmasına rağmen ortaya çıkma ihtimali eğer baskın gense melez olması durumunda da ortaya çıkacağı için yine söyleyemeyiz tohum şeklini de. Bir sonraki sorumuz. Resimde bir deniz anemonu ile onun uzantıları arasında yaşayan palyaço balığı verilmiştir. Bu anemonlar uzantılar üzerinde bulunan zehirli iğnelerini kullanarak yakınlarına kadar gelen küçük balıkları sokup zehirler ve onlarla beslenirler. Palyaço balıkları vücut yüzeyindeki kaygan mukus tabakası sayesinde anemonun zehrinden etkilenmez. Böylece palyaço balıkları anemonun uzantıları arasında rahatça dolaşır, düşmanlarından saklanır, güvenli bir şekilde beslenir. Verilen durumla ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Deniz anemonunun yaşadığı ortamdaki balıklar arasında anemonun zehirli iğnelerinden etkilenme özelliği farklı olan balıklar vardır. Buradan çıkarabiliriz çünkü palyaço balığı bundan etkilenmiyor ama diğer başka balıkların etkilendiğini ifade etmiş paragrafta. Deniz anemonunun zehri kendisiyle birlikte yaşayan balık türünün seçiliminde etkili olmuştur. Evet, çünkü bu zehirden etkilenmeyen diğer bir can palyaço balığı onunla yaşayabilirken diğerleri yaşayamamıştır. Bu da yine doğru bir ifade diyoruz. Palyaço balıkları deniz anemonlarının zehrinden etkilenmeyecek bir adaptasyona sahiptir. Evet, mukus tabakası sayesinde, böyle bir adaptasyonları sayesinde anemondan etkilenmiyorlar. Bu da yine doğru. Deniz anemonlarının zehri palyaço balıklarının genotipini etkilemeden fenotiplerinde gözlenebilir bir değişiklik yapmıştır. Burada sevgili arkadaşlarım palyaço balıkları üzerindeki etkilerinden hiçbir şekilde bahsedilmiyor. Sadece bu palyaço balıklarının anemonun zehrinden yararlanarak diğer canlıların avlanmasından bahsediliyor. O yüzden buna ulaşamayız. Cevabımız B.
Geldik bir sonraki soruya sevgili arkadaşlarım. Diyor ki, göz organının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz çeşitleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıdaki şekilde göstermiştir. Verilen bilgilere göre gen kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevgili arkadaşlarım bakınız, başlangıçta bazı genler ortaklık gösteriyor. Bazı bölümlerinde farklılıklar meydana gelebilir diyebiliriz. Bakınız aynıları başlıyor. Bir yerden sonra değişimler olabilir. Diyor ki genler DNA üzerindeki bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Evet, her birine nükleotit adını veriyorduk. Genleri oluşturan yapılara nükleotit denir. Bunu söyleyebiliriz. Var zaten. Farklı canlılardaki bir organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. Evet, yine aynı şekilde bakınız. Adenin, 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 timin, sitozin, timin, guanin, sitozin, burada bir farklılık oluşmuş ama başlangıçtaki aynı. Dolayısıyla buna da ulaşabiliriz. Farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin genetik dizimlerinin birbiriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. Yine arkadaşlarım aradaki değişkenleri görüyorsunuz. Bakın burada bir değişiklik var. Yine aynı şekilde incelediğimizde farklı yerleri var. O zaman bu ifadeye de ulaşabiliriz. Canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizilimindeki farklılıklardan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından demiş. Aksine sevgili arkadaşlarım hepsini incelediğimizde adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitlerden oluşur. Ama bu bazların farklı sıralara dizilmesi canlı türlerindeki göz yapısının farklı olmasına neden olacaktır. Bu tüm canlılar için geçerli. Nükleotit çeşidi aynıdır ama nükleotitlerin sayısı ve dizilimleri farklı olduğu için canlılarda farklı özelliklerin ortaya çıkmasına sebep olmuştur diyoruz. Geldik bir sonraki sorumuza. Mendel homozigot mor ve beyaz çiçekli bitkileri çaprazlayarak elde ettiği tohumları ekmiş ve gelişen yavru bezelyelerin çiçek rengini gözlemlemiştir. Gelişen bezelyelerin bütün çiçeklerinin mor renkte olduğu gözlemlendiğine göre bu bezelyeler ile ilgili yorumlardan hangisi yapılamaz diye soruyor. Bezelyelerde mor çiçek özelliği beyaz çiçek özelliğine baskındır. Sevgili arkadaşlarım her ikisi de homozigot özellikteydi. Dolayısıyla baskın gen her durumda etkisini gösterebilen gendi. Demek ki mor bezelye geni beyaz bezelye genine baskın, oluşan bezelyelerde melez özelliğe sahip. O zaman buna ulaşabiliriz.
Yavru bezelyelerin çiçek rengi bakımından genotipleri heterozigottur. Yukarıda homozigot olduklarını vermişti. Çaprazlamayı yaptığımızda %100 heterozigot bireyler elde ederiz. Bu da doğru. Yavru bezelyeler kendi aralarında çaprazlandığında beyaz çiçekli oluşma olasılığı 4'te 3'tür. Hemen kendi aralarında çaprazlayalım. Sevgili arkadaşlarım, beyaz çiçek geni çekinik gendi. Dolayısıyla homozigot olması durumunda ortaya çıkardı. Homozigot olması olasılığı da 4'te 1 olduğuna göre buna ulaşamayız. O zaman cevabımız yalnız 3 olmalı. Geldik bir sonraki sorumuza sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Der ki, bir öğrenci DNA ve genetik kod ünitesi ile ilgili şu posteri oluşturmuştur. Kraliçe arı, dişi larvalarını arı sütüyle beslenmesi sonucu kraliçe arı oluşurken polenle beslenmesi sonucunda işçi arıların oluşması, beslenme ile ilgili bir modifikasyondan bahsetmiş. Buz yastığı, Himalaya tavşanının beyaz kıllarının bir kısmı kesildikten sonra buz yastığı konulduğunda siyah olması, yani sıcaklığa bağlı bir modifikasyondan bahsediliyor. Aynı genotipe sahip çuha bitkilerinden 15-20 derecede yetiştirilenlerin kırmızı, 30-35 derecede yetiştirilenlerin beyaz çiçek açması, yani sıcaklığa bağlı bir faktörden bahsediyor. Posterdeki örnekler incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Çevresel faktörler canlıların genetik yapısında değişikliğe yol açar. Sevgili arkadaşlarım, modifikasyon örneklerinde biliyoruz canlının genetik yapısı değil gen işleyişinde bir süreliğine değişim meydana gelir. O zaman bu ifade yanlış. Çevresel faktörlerin etkisiyle canlı meydana gelen her değişiklik yavru döllere aktarılır. Meydana gelen değişiklikler değil, bu geni kontrol eden özellikler aktarılabilir sevgili arkadaşlar. Bu ifade de yine yanlış. Çevresel faktörlerle canlıların dış görünüşünde değişiklikler meydana gelebilir. Bu sonuca ulaşabiliriz. Beslenme, sıcaklık ve beslenme ve sıcaklığa bağlı olarak değişikliklerin meydana geldiği ortam şartları eski haline döndüğünde ise bu değişikliklerin tekrar başa döneceğiyle ilgili çıkarımda bulunabiliriz sevgili arkadaşlarım. Yine son seçeneğimizi okuyalım. Çevresel faktörlerde değişiklik olmazsa bir türe ait canlıların genotipleri birbirinin aynısı olabilir. Buradan bu sonuca ulaşmamız mümkün değil. Geldik bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki görseller yeni sönmüş bir yangının ardından siyahlaşmış toprak üzerinde yaşayan güveleri temsil etmektedir. Bakınız, siyah ve beyaz güveler.
Başlangıçta güve topluluğu farklı kalıtsal özelliklere sahip bireylerden oluşmaktadır. Ancak açık renkli güveler avcı kuşlar tarafından kolayca fark edilerek avlanmıştır. Hayatta kalmayı başaran kömür rengi güveler ise üremeye devam ederek bu özelliklerinin varlığını korumuşlardır diyor. Bu görsel ve açıklamalara göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Başlangıçta güvelerde renklenme ile ilgili kalıtsal varyasyonlar bulunmaktadır. Evet, bakınız iki farklı renkte var. Dolayısıyla bu bir kalıtsal varyasyon. Açık renkli güvelerin avcı kuşlar tarafından yok edilmeleri doğal seçilimle elenmedir. Evet, kuş bunları fark ettiği için onlarla beslenmektedir. Biz buna doğal seçilim adını veriyoruz. Koyu renkli güvelerin hayatta kalması çevre etkisiyle ortaya çıktığından modifikasyon örnektir. Hayır, bu güveler başlangıçta da yine siyahtı. Çevre şartları onların renginde bir değişikliğe neden olmadı. Sadece ortamın rengi değiştiği için hayatta kalma şansları arttı. Değişen ortam şartları güvelerde yarar sağlayan kalıtsal özelliklerin devam etmesine etkili olmuştur. Evet, beyaz renkli kelebekler yaşantılarını devam ettiremezken koyu renkli olanlar yaşantısını sürdürmüştür diyoruz. Bir sonraki sorumuza geldik. Bazı canlı türlerinin kromozom sayıları belirtilmiştir. İnsanda kromozom sayısı 46, köpekte kromozom sayısı 78, kurtbağrı bitkisinde ise 46. Şimdi arkadaşlarım buna göre biz biliyoruz ki canlıların kromozom sayıları aynı olabilir ama bu onların aynı tür olduğunu göstermez. Diğer taraftan çok fazla sayıda kromozoma sahip olmaları da gelişmişlik olarak ifade edilemez. Bakalım bize soruda ne diyor? Verilen görsellere bakılarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Kromozom sayısı canlı türlerinde farklılık gösterebilir. Gördüğünüz gibi köpek ve insanda farklılık göstermiş. Buna ulaşabiliriz. Farklı türlerin DNA'nın nükleotit dizimleri aynı olabilir. Sadece kromozom sayılarına bakarak nükleotit dizimleriyle ilgili bir yorum yapamayız. Dolayısıyla buna ulaşamayız. Kromozom sayıları canlıların gelişmişliği hakkında bilgi veremez. Evet sevgili arkadaşlarım, bakınız insan ile kurtbağrı bitkisini karşılaştırabiliriz. Kromozom sayılarımız aynı ama insanın gelişmişliği daha fazla. Dolayısıyla buna da ulaşabiliriz. Farklı türe ait canlıların kromozom sayıları yine aynı olabilir demiş. Bunu da yukarıda gözlemleyebiliriz ama nükleotit dizilimleriyle ilgili herhangi bir yorumda bulunamayız dedik. Bir sonraki sorumuzda Ali bezelyelerde çiçek renginin kalıtımı üzerinde yaptığı araştırma sonuçlarında topladığı verileri grafikle göstermiştir. Ali'nin yaptığı bu çalışmalardan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor sevgili arkadaşlarım. Mor çiçek geni baskın, beyaz çiçek geni çekiniktir. Öncelikle yukarıyı bir bakmamız lazım. Bakınız mor çiçek geni ile beyaz çiçek genini çaprazlamış, %100 mor çiçekli bezelyeler elde etmiş. Buradan şunu çıkarabiliriz. Demek ki mor çiçek geni Beyaz çiçek genine baskındı. Buradan çaprazlama sonucunda %100 olasılıkla mor çiçek genine sahip heterozigot bireyler elde etmiş olabilir. Geldik diğerlerine baktığımızda ise beyaz çiçekle beyaz çiçeği çaprazladığında beyaz çiçek geni çıkmış. Diğerlerine grafikleri yorumladığımızda demek ki gerçekten de mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskın. Buna ulaşabiliriz. Birinci grafikte çaprazlanan mor çiçekli bezelyelerin genotipi heterozigottur. Hemen bakalım. %50 mor çiçek, %50 beyaz çiçek oluşturmuş. Mor çiçekle beyaz çiçek, o zaman hemen beyaz çiçek zaten çekinikti. Diğeri de heterozigot olması durumunda ne gözlemlediğimize bakalım. Gerçekten de %50 ihtimalle beyaz çiçek elde ettik. O zaman bu ifadeye de ulaşabiliriz. İkinci grafikte oluşan bezelyelerin tamamının genotipi heterozigottur diyor. İkinci grafiğe hemen bakalım. Mor çiçekle beyaz çiçek. Beyaz çiçeğin zaten çekinik olduğunu anlamıştık. Mor çiçekli de baskın, yani homozigot özelliğe sahip olmalı ki %100 mor çiçekler elde edilebilsin diyoruz. O zaman bu da yine doğru bir ifade. Geldik sonuncuya. Üçüncü grafikte çaprazlanan bezelyeler ile oluşan beyaz çiçeklerin genotipleri birbirinden farklıdır. Sevgili arkadaşlarım, beyaz çiçekle beyaz çiçek çaprazlanmış. Biz zaten başlangıçta da beyaz çiçeğin çekinik olduğunu anlamıştık. Dolayısıyla her durumda etkisini gösteremez çekinik gen, ancak homozigot olması durumunda etkisini gösterecektir. Dolayısıyla başlangıçta çaprazlananlar ile oluşan beyaz çiçeklerin genotipi homozigot çekinik özelliğe sahiptir. Yani birbirinden farklı olamaz diyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, bir sonraki sorumuz bir gen aktarımı sorusu, daha doğrusu bir klonlama sorusu. Diyor ki sorumuzda aşağıda koyunlarda gerçekleşen klonlamanın aşamaları şema ile gösterilmiştir. A koyunundan vücut hücresi alınıyor, vücut hücresinin çekirdeği çıkarılıyor. B koyunundan döllenmiş yumurta hücresi alınıyor. Çekirdeği, döllenmemiş yumurta hücresi alıyor, özür dilerim. Çekirdeği çıkarılıyor. Sonrasında sevgili arkadaşlar yumurtanın sitoplazmasına bakınız, çıkarılmış olan A koyunundan çıkarılmış olan çekirdek yerleştiriliyor. Çekirdek ve yumurta hücresiyle kaynaştırılıyor demiş. Uygun ortamda çoğalan hücreler yani embriyo oluşturuyor. Sonra bir C koyununun rahmine bu yumurta hücresi, embriyolar yerleştiriliyor. Ve sonrasında doğum gerçekleşiyor ve D koyunu yani yavrumuz ortaya çıkıyor. Bu şema ile ilgili olarak İfadelerinden hangileri doğrudur diyor sevgili arkadaşlarım. Vücut hücresine ait çekirdeğin aktarıldığı yumurta hücresi uygun ortamda embriyoyu oluşturmuştur. Evet, gözlemliyoruz. Yumurta hücresi kaynaştı, sonrasında embriyo oluştu. Bu doğru bir ifade. D koyununun genetik yapısı C koyunu ile aynıdır. D koyununun genetik yapısı sevgili arkadaşlarımız çekirdekteki DNA'larımızla belirlenir. DNA'sı o zaman bu D koyununun DNA'sı hangi hücreden çekirdek alındıysa onunla aynıdır. Hemen başa döndük. D koyununun DNA'sı A koyunundan alınan çekirdekle aynı olacağı için bu ifade yanlıştır. Çekirdeği alınan canlıya benzer klonlanan canlı. D koyunu eşeyli üreme ile oluşmuştur. Burada bir eşeyli üreme değil, bir klonlamadan bahsediliyor sevgili arkadaşlarım. Bir üreme türü değildir. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olmalı. Bir sonraki sorumuzda uzay yolculuklarının insanlar üzerindeki etkilerini incelemek için deneysel bir araştırma gerçekleştirilmiştir. Bu araştırmada oluşum süreçleri şemada verilen tek yumurta ve çift yumurta ikizlerinin özellikleri karşılaştırılarak incelenmiştir. Birinci şemaya bakıyoruz. Anne babadan gelen yumurta ve sperm döllenmiş. Bu döllenmeden ayrılan iki yeni embriyo tek yumurta ikizlerini oluştururken diğerinde iki yumurta iki sperm hücresiyle döllenmiş ve çift yumurta ikizlerini meydana getirmiş. Araştırma grubu yaptıkları inceleme sonucunda uzaydaki çevresel faktörlerin etkileri üzerine güçlü bilimsel sonuçlar elde etmek için tek yumurta ikizlerini tercih etmişlerdir. Araştırma öncesi bu ikizlerin tüm tıbbi testleri yapılmış, her ikisinin de sağlıklı olduğu tespit edilmiştir. İkizlerden biri dünyada kalırken diğeri 340 gün uzayda dünya yörüngesinde kalmıştır. Araştırma sonucunda ikizlerin kan testleri ve DNA analizleri incelenmiştir. Bu araştırmada bilim insanlarının deney için çift yumurta ikizleri yerine tek yumurta ikizlerini tercih etme nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sevgili arkadaşlarım. Aynı anne babanın çocukları olmaları, bu böyle bir sonuca ulaşamayız çünkü diğerleri de yine aynı anne babadan doğan iki kardeş. Dolayısıyla çift yumurta ikizi ile tek yumurta ikizi arasındaki seçme sebebi bu olamaz. Hücre çekirdeklerinin genetik yapılarının aynı olması. Evet, bakın bir yumurta ve bir spermle döllendi. Bundan ayrılan iki yeni canlı meydana geldi. Dolayısıyla bu iki canlının tıpatıp tüm özellikleri aynı. Bu olabilir. Cinsiyetlerinin ve yaşlarının aynı olması. Buradaki iki örnekte de Cinsiyetler aynı olduğu için bundan dolayı değildir. Ha şunu biliyoruz. Tek yumurta ikizlerinin cinsiyetleri daima aynı olmak zorunda. Çünkü aynı kromozom ve aynı yumurta ve spermden oluşlar. Çift yumurta ikizlerinde farklı özellikle farklı cinsiyetler meydana gelebilir. Ama sebep bu olamaz. Kromozom sayılarının aynı olması demiş. Biz biliyoruz ki tüm insanlar sağlıklı, tüm insanlarda kromozom sayıları aynıdır. Sebep bu yine olamaz. Cevabımız. Ve son sorumuz sevgili arkadaşlarım. Diyor ki genetik danışmanlık ailedeki genetik bozuklukların oluşma riski ve oluşma ilgili soruları inceleyen bir alandır. Genetik danışmanlar danışmanlık sürecinde şu aşamaları takip ederler. 1. En az 3 nesli içeren ayrıntılı aile ağacını çizerler. 2. Hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirlerler. 3. Hastalığın seyri, tedavisi ve buna benzer konularda bilgi verirler. 4. Yönlendirici olmadan kararın aile tarafından verilmesini sağlarlar. Genetik danışman bir aile ile yaptığı çalışmada aşağıdaki görseli çizmiştir. Buna göre yapılan bu çalışma genetik danışmanlık sürecinin hangi aşamasını gösterir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada bireylerdeki genlerin oluşumu var. O zaman buradaki seyirde ortaya çıkabilecek hastalıklı bireylerin sayıları, taşıyıcı olma durumları ve sağlıklı olma durumlarını incelediğine göre buradaki durum hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirleme olarak karşımıza çıkar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.